Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Biz sorarsanız biz de iyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız? Arkadaşlar bugün koyunlarımızı geri yayıyoruz. Koyunlarımız şu ileride biraz geviş getirdi keçilerimiz. Köpeğimiz sürünün arkasını topluyor. Koçumuz, onu da çekeyim. Safinaz, nasılsın kızım? Böyle arkadaşlar. Şimdi ben buralarda yayacağım. Sonra şu tarafa doğru gideceğim. Oralarda da yayacağım vesaire vesaire. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Like atın, yorum yazın. Bir şeyler söyleyin. Bilmediğim şeyler öğrenelim. En büyük zenginlik bilgidir. O yüzden paylaşırlar çoğalır. Böyle arkadaşlar. Bu sene karamık olmadı ya. Yo olmuş da ben yiyemedim. <laughs> Daha bu sene bir ay kadar mı ne patates yayıldı. Fazla yayılamadı. Belli bir sebeplerden dolayı falan filan. Ne bileyim ya. Ya küçük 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 inşallah tavara gelirler gelirler. Bura köyümüzün en büyük tarlası. Yücel amcamızın tarlası. Severiz Yücel'imi. <coughs> Bu vallahi bura köyün en yüksek yeri. Zaten bizim buranın en yüksek tepesi şura bizim köy. Bura mı? Şura mı ne? Şura daha yüksek ya. Arka taraf. Tekeler. Arkadaşlar şu geçi var ya, bir deli geçi küçük küçük. Parla. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Yok ya, bende bir şey yok. Böyle arkadaşlar ya.
Yorum yapan, beğenen, kolay gelsin yazan herkesin Allah bin kere razı olsun. Yani ben sizi seviyorum. Siz de inşallah beni seversiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet arkadaşlar. Bu video kısa oldu biraz. Biraz bir şeyler anlattık. Arkadaşlar, keçilerimiz sağlıyor keçiler. Zaten süt için yapılıyor. Biz sağmıyoruz ama Kazım amcamla Erdal amcam sağıyor. Yani çok iyi birileri. Çok da seviyorum onları. Böyle. Şimdi ben buralarda yayayım. Koyunun bölünü azarlayayım da hızlı gidiyor. Kestere git. Evet arkadaşlar, görüşürük. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Allah'a emanet baba.